Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yeni bir seriye başlıyoruz.
Serimizin ismi Evet arkadaşlar, hemen geçelim.
Yaramaz Kız. Evet.
Ay, sabah olmuş. Gideyim kızımı uyandırayım. Ay. Kızım. Kızım.
Efendim anne.
Hadi gel, sabah oldu.
Ama anne ben biraz daha uyumak istiyorum. Okul yok, bir şey yok. Bugün niye uyandırıyorsun ya?
Hadi ekmek alman gerekiyor.
Uf, bir gün de sana yani.
Hadi kızım hadi. Bak.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Her gün ben ekmek almaya gidiyorum ya.
Evet.
Kredi kartı geçiyormuş artık.
Öyle mi?
Kredi kartı vermen gerekiyor yani bana.
Pekala, vereyim.
Anne ben gideyim üstümü değiştiriyorum.
Tamam. Elini yüzünü de yıka.
Tamam anne.
Ay, ben de elimi yüzümü yıkayayım ya.
<laughs> Annemi kaydırıp telefon arayacağım kendime.
Ay, elimi yüzümü yıkadım. Gideyim kızıma bakayım. Kızım.
Disco disco.
Ne yapıyorsun kızım?
Dans ediyorum anne. Hadi kredi kartını ver.
İyi tamamdır, bekle vereceğim.
Hadi anne ya, biraz hızlı ol.
Bekle şu çekmeceden alayım ha. Bekle. Getiriyorum şimdi. Ay, kredi kartını buldum, al kızım.
Tamam anne, hemen ver bana.
Vereyim sana.
Teşekkürler anne, ben hemen çıkayım.
Tamam.
<laughs> Aşağı ineyim de hemen annemin kredi kartını da aldım zaten. Gideyim kendime bir iPhone 12 Pro Max alayım. Hemen iPhone 12 Pro Max almaya gideyim. <laughs> Annem balkondan mı bakmışken. <laughs> Çok mutluyum ya. Elimden çaymasınlar bu iPhone 12 Pro Max. Neyse neyse çaymazlar. Nerede bu? Nerede bu? Heh, buradan. Hemen alayım da eve gideyim. Oh be, iPhone 12 Pro Max'imi de aldım. Yeah, limitsiz kart. Annemin telefonuna mesaj gelmişti şimdi. Ekmek de alayım bari. 1 liraya kaymıştı kartta. Onda da ekmeğin kıyıntısını alayım. Ne yapayım?
Aa, bu mesaj da ne? Kim? Az önce kredi kartının bütün limiti harcanmıştır. Nasıl ya?
Anne kapıya gel.
Çok garip. Gel kızım.
Anne biliyor musun ekmek 1500 liraymış.
Kızım sen neler aldın göster bakayım.
Ekmek aldım bu kadar. Daha bir şey almadım.
İyi tamam ver.
Ya bir şey almadım, ne alabileyim ki?
Ver bakalım şunu.
Anne ben acıktım. Bana çilekli süt yap.
Tamam kızım.
Ne aldım hadi yiyeyim.
Sana yemek de yapayım.
<laughs> Bu iPhone 12 Pro Max'imi de aldım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iPhone 12 Pro Max aldığımı göstereceğim sizlere. Şimdi yatağıma bakın şöyle. Yanca ama üstü var böyle. Altı var böyle. Büyüyünce de burada yatacakmışım. Büyüyünce. Burada bir tane tablo var. Bomboş bir şey. Burada bir tane şey var ama hiçbir işe yaramıyor. Yanmıyor. Ama burada kitabım var. Burada kitap. Ben okuma yazmam yok ama benim kitap yayım var. Anlamıyorum. Anlamıyor. Neyse.
Heh, yaptım çilekli sütünü de. Burada. Kızım hadi gel.
Annem geliyor. Telefonu saklayayım. Heh. Geldim anne, geldim.
Gel. Yemeğini de hazırladım. Sütünü de.
Teşekkür ederim anne. Anne burada bir köpüş var. Çok tatlı.
Evet kızım.
Anne bana yatıyorum diyordum, oturuyorum. Hadi çilekli süt. Çilekli.
Tamam bekle, çilek sütünü de veriyorum.
Anne ben sadece çilekli süt içeceğim.
Al bakalım çilek sütünü de.
Anne ben sadece çilekli süt içeceğim.
Al bakalım kızım.
Tamam anne, alıyorum hemen. Anne ben sadece çilekli süt içeceğim. Yemeyeceğim.
Ama kızım yoksa beslenemezsin. Bak bugün dışarıda kızlarla arkadaşlarınla oynayamazsın, izin vermem.
Ama anne.
En azından hepsinden birer tane kabul ederim, tamam mı?
Hayır.
Ama birer ısırık almazsan gidemezsin.
Hayır. <laughs>
Öf.
Gitmem ben de aşağı.
Tamam gitme o zaman. Kızlar bugün sinemaya gidecekmiş. Ben de seni göndermeyi düşünüyordum.
Ben kendi başıma giderim, tamam mı?
Gidemezsin kızım.
Gideyim.
Beraber gideriz.
Gidiyorum işte. Tamam.
Hadi gel beraber gidelim.
Oturuyorum o zaman. Anne ben biraz oturacağım, yoruldum. Birazdan gideyim.
Tamam.
Tamam aşağıda.
Koyayım da. Oh be, annem de yok valla. Telefona bakıyorum, selfie'ler çekiyorum, TikTok'lar çekiyorum, YouTube'lar çekiyorum. Ben büyüyeceğim, YouTube'u oyacağım. Büyüyeceğim, bir sürü şey olacağım. <laughs> Büyüyeceğim ben. Ama benim okuma yazmam yok da. Ben de TikTok'u oymaktan düşünüyorum. Evet, bu kitapta ne yazıyor? Ayı Veli, Ayı Veli. Anlamadım. Anne, anne. Anne, anne, burada ne yazıyor anne?
Ver bakayım. Ayşe top oynuyor.
Ayşe top mu oynuyormuş? Beni mi çağırdı anne? Beni çağırmış Ayşe.
Hayır. Hayır kızım kitapta yazıyor.
Anne kapıyı aç. Kitapta mı yazıyor?
Hı hı.
Doğru ya, biz Ayşe ile küstük.
Ah kızım ah.
Of. Ay Ayşe beni top oynamaya çağırsaydı keşke. Hah, Ayşe'nin annesinin telefon numarasını annemin telefonundan alayım da görüşüm gününü hemen alayım. Aa, annemin telefonu neden benim yatağımın üstünde? Bu bir işaret olmalı. Hemen kendi telefonumu ekliyorum. Ekledim. Şimdi Ayşe'yi arıyorum. Zır zır zır. Ayo. Ayo Ayşe, orada mısın kız?
Buradayım Dilaya.
Gelsene kıza, biz kız bize o sinemalara gideriz, oyunayı oynayız. Gel sen bize, gel gel.
Gelirim gelirim tabii de biz küsmemiş miydik?
Tamam ya, biz küs değiliz Allah'ım ya Rabbim. Küs olsak seni niye arayayım? Niye arayayım seni Allah'ım ya Rabbim.
Tamam kız, geliyorum.
Tamam hadi kapat, çok yazdı ya. Yazdı vallahi, yeni telefon aldım. O kadar yazdı ki kontürüm bitecek şimdi. Kapat şunu. Ay ay ya. Oh Ayşe geldi. Oh oh geldi geldi. Vay ay geldi. Telefonumla hava atacağım. Vallahi billah geldi. Kız kafada saksı oldu Allah'ım ya. Hemen gideyim. Hoş geldin Ayşe'cim.
Hoş bulduk.
Çıkırt. Giy bakalım. Ne oynayalım? Annem markete gitti. Hemen gel hadi şımarıklık yapalım. Dans edelim mesela.
Tamam.
Dişko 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 dişko.
Ben de şöyle dans edeceğim. Dan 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 la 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 la.
Bak ben bugün ne yaptım? Gittim kendime iPhone 12 Pro Max aldım. Hı.
Bak ben de annemin telefonunu kaçırdım.
Hı. Ben de annemin kredi kartını kaçırıp gittim marketten kendime iPhone 12 Pro Max aldım geldim. Ne oldu?
Dilaya, bizi kavga ettirmeye çalışma, tamam mı?
Hı.
Beni kıskandırma, ağlayayım, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Aa!
Ayşe gelsene sen be.
Tamam geliyorum.
Gel gel. Ay, annem dolabı açık bırakmış.
Ay buz. Buzdolabının kapağı niye açıksa? Geldim.
Bak annem buna dünyanın en büyük en kalın kitabını aldı.
Ama sen okuma yazma bilmiyorsun ki.
Sen de bilmiyorsun akıllım, bir yere gidiyoruz.
Hayır, ben harflerin yaşını öğrenme yaşını öğrenemedim.
Ben de öyleyim. Aynı okula gidiyoruz. Aynı sınıftayız Ayşe. Allah'ım yarabbim.
Ben evde biraz çalışıyorum da.
Bak çilekli süt içer misin sen de?
Tamam olur.
Gel.
Geleyim.
<laughs> Ay Ayşe'cim özür dilerim, üstüne geldi.
Ya ne yaptın?
Gel ben sana kıyafetlerimden vereyim.
Üf, tamam. Ay bunlar da çok çirkin oldu ya.
Ay tatlım çok yakışmış bunlar sana ya.
Emin misin?
Çok yakışmış, eve gidene kadar idare etsin. Ne yapayım ben yani?
Of, iyi tamam ya.
Hadi gel çilekli süt içelim.
Tamam.
Alo efendim Fatma teyze. Ayşe bizde. Ne yapıyorum? Az önce üstüne meyve suyu, pardon çilekli süt döktü. Şimdi buna ben kıyafet verdim. Eve mi gelsin, yemek mi yiyeceksiniz? Tamam söyleyeyim. Zaten çok meraklı değilim Ayşe'de. Kapat. Ayşe annen çağırıyor seni. Eve gelecekmişsin.
İyi tamam, ben gideceğim.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yarın yine gel, sinemaya gideriz kız.
Tamam.
iPhone 12 Pro Max'imi de alayım ben.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Tamam. Bunları da ödedim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Geldim anne, geldim geldim çıkırt.
Kızım, Ayşe'nin annesi aradı. Ayşe'nin kıyafetleri nerede?
Bilmiyorum anne, biz buraya çilekli süt içtik geldik. Sonra üstüne döktü kendisi biye biye. Benim kıyafetlerimi aldı giydi gitti yani, bilmiyorum.
Ha, öyle mi? Ben onu sonra söylerim, bir daha yapmaz, tamam mı?
Tamam anne. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı Arkadaşlar, siz bu videoları 11 dakika falan izliyorsunuz veya da 12 dakika. Ama biz bunlar için 1,5 saat uğraştık.
Gerçekten arkadaşlar çok uğraşıyoruz. Lütfen like atın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar, oyunda bir sürü karakterler var ve biz sadece iki kişi o karakterleri yürütmeye çalıştık. Çok zorlandık.
Ve gerçekten kamerayı ayarlamak çok zor arkadaşlar. Bunları yapmak gerçekten 1,5 saatinizi alıyor.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bye bye.